Ege'mizin incisi İzmir'de şimdi de Ticaret Odası'nı ziyaret ediyor ve Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem Demirtaş'tan İzmir'in sanayisi ve Ticaret Odası olarak gerçekleştirdikleri projeler hakkında bilgiler alıyoruz. İzmir ülkemizin sanayileşen ve batıya açılan kentlerinin ilk başında geliyor. Türkiye'nin demir çelik üretiminin %50'si, kimya sektörünün 1/3'ü, ayakkabı ve kesme çiçeğin yarısı da İzmir'de üretiliyor. 76 meslek grubunda 77 bin üye potansiyeline sahip İzmir Ticaret Odası, gelişen Türkiye'mizin hedefi olan 100. yılda 500 milyar dolar ihracat potansiyeline sunacağı katkının sorumluluk bilinciyle çalışmalarını tüm hızıyla devam ettiriyor.
Gelişen Türkiye'nin en çok katkı aldığı ilk İktisat Kongresi'nin çok önemli katkısı vardır. Bu da İzmir'de büyük Mustafa Kemal Atatürk tarafından İzmir'de düzenlenmişti. İlk fuar İzmir'de ve bu fuarda fuar kotasıyla gelen makinalar Türkiye'nin ilk sanayisinin gelişmesine katkı koyan makinalardır. Hala İzmir Enternasyonal Fuarı bu katkıyı koymaya devam ediyor. Gelişen Türkiye'nin önünde bir hedef var. 100. yılda 500 milyar dolar. Bunun içerisinde İzmir'in payı 100 milyar dolardır. Yani İzmir 100 milyar dolar dış ticarete, ihracatı gerçekleştiremezse Türkiye 500 milyar doları yakalayamaz. Biz bu sorumluluk bilincinde İzmir'de Ticaret Odası olarak çalışmalarımıza yön veriyoruz. Bizim 77 bin üyemiz var ve 76 meslek grubunda bunlar örgütlenmiş durumda ve her meslek grubunun gelişimi için biz çaba gösteriyoruz, dünya fuarlarına gidiyoruz, onları dışa yönlendirmek için eğitim programları yapıyoruz. Ama tabii ki İzmir'in en başta gelen sektörü diye bir ayrım son derece zor olur. İzmir sanayide gelişmiştir, ticarette gelişmiştir, eğitimli bir kenttir. 9 üniversitesi var. Ama Türkiye'nin demir çelik üretiminin %50'si İzmir'dedir. Kimya sektörünün 1/3'ü İzmir'dedir. Ayakkabı üretiminin yarısı İzmir'dir. Kesme çiçeğin yarısı İzmir'dir. Dolayısıyla belki dinleyiciler bütün bunları abartılı gibi görebilir ama İzmir Türkiye'nin ilk sanayileşen, ilk batıya açılan, dünyaya açılan kentidir. Ve bu özellikleriyle İzmir Türkiye'nin geleceğinde önemli bir yeri gene muhafaza etmeye devam edecektir.
İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem DEMİRTAŞ, İzmir'in mutlu insanlar şehri olması için büyük çaba sarf ettiklerinin altını çiziyor. Sayın Demirtaş ayrıca kentin turizm hedefleri hakkında bilgiler verirken daha çok katma değeri yüksek olan butik turizme önem verdiklerini, bu sebeple de başta kongre turizmi olmak üzere sağlık, termal ve yaşlı turizmi alanlarında çalışmalar yaptıklarını belirtiyor.
İzmir'i tabii tarif ettiğimizde İzmir turizmin başladığı şehir. Turizm İzmir'de gelişti ama hükümetin politikaları nedeniyle Antalya odaklı bir süreçte Antalya öne geçti. Bunun kıskançlığı içinde değiliz. Ama tek Antalya ile İzmir turizmi 50 milyon turiste erişemez. Onun için İzmir turizmde çok büyük atak yapma durumunda. Ama biz Antalya gibi her şeye dahil turizmi istemiyoruz. Daha butik bir turizm istiyoruz. Kongre turizmini istiyoruz. Sağlık turizmini istiyoruz. Kurvaziyer turizmde bir başarı hikayesini zaten yakaladık. 500 binin üzerinde gemilerle turistler buraya geliyor. Ama katma değeri yüksek turizm konusunda termal turizm, yaşlı turizmi, sağlık turizmi, kongre turizmi gibi turizm alanlarında da İzmir'de çalışmalarımız devam ediyor. Burada da bir başarı hikayesi yaratacağız. İzmir'in sorunları çok olabilir ama gelişen şehirlerde sorunun olması gayet doğaldır. Biz İzmir'in mutlu insanlar kenti olmasını istiyoruz ve bu konuda da katkı koyup çaba gösteriyoruz.